Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta sezon sonu geldi. Kupa Ligi bitti ve sezon ödülünü sizlerle toplayıp mega kutuları vesaire açacağız. Belki karakter çıkarabiliriz. Belki de aksesuar yıldız gücü çıkartabiliriz. Bakalım göreceğiz. İki hesap var zaten bende biliyorsunuz. kırk bine yakın. Bu yüzden ikisini birden toplayacağız arkadaşlar. Diğer hesaplara girip uğraşmayacağım. E, onlarda zaten ödül yok ama mega kutuları falan onlarda da açabiliriz. Güzel olabilir. Videonun başına bir like atarsanız arkadaşlar çok hoşuma gider. yedi bin altı yüz seksen yıldız puanı şu anda almış olduk bu hesabımızda ve şöyle isterseniz buradaki mega ile bir büyük kutuyu da açalım. Dediğim gibi belki güzel şeyler çıkartabiliriz. Belli de olmaz. Megamız gelmiş. Megamız gelmiş, bize bir şey verecek mi? sekiz verdi. Verdi bu arada, evet. Ama karakter mi? Önemli olan o. Karakter değilse çok da önemli değil. Evet, aksesuar çıkardık Grom'un. Olabilir. Olabilir. Hiç yoktan iyidir diyebiliriz yani buna. Buradan bir şey gelmedi. Ve diğer hesabı şu anda girdim. Burada da yedi bin yetmiş yıldız puanı geldi arkadaşlar. Sabah oyuna girdiğim için bunun animasyonunu göremedik ama yani buradaki olay da bu şekilde. Az öncekinde de zaten yedi bin küsür falan gelmişti. Az önceki hesap bu arada kırk bin falandı. otuz dokuz bine düştü. Bu da otuz sekiz bin altı yüz falandı. Ben ayarladım çok düşmesin diye. otuz sekiz bin iki yüz kırk beşe kadar gelmiş. Ve burada da aksesuarlar olduğu için, bakalım şöyle bir aksesuarlar olduğu için ve eşya jetonu alabileceğimiz için mega kutuyu tabii ki atı-, açacağım. Yani eşya geldi, okey, güzel. Şuradan bir de aksesuar yok. Bu sefer ikisi birden gelmedi. Evet, çifte bela haritası gelmiş. Tabii ki ne yapacağız? Nişancı bir karakter burada oynayayım dedim. Byron'ı aldım. Dün biliyorsunuz bir canlı yayın yapmıştık arkadaşlar. Ee, bugün de yapabilirim. Dün canlı yayından sonra bu arada baya bir kötü oldum. Onu da bir söyleyeyim size. Dün böyle bir hasta gibiydim dedim ya. Bir ateşim yükseldi. Yani kötü oldum ama şu an sabah sabah daha da düzeldim gibi. Selamünaleyküm. O öldü yalnız ha. Kardeşin öldü. Kardeşin artık helikopter. Kanka bana bir... Heh, tamam tamam tamam. Eyvallah reis, eyvallah. Bakalım bugün de durumuma göre açabilirim veyahut da açamayabilirim. Haberiniz olsun. Açmak istiyorum ben yayın. Dün güzel oldu çünkü. Bugün de açarsak tatlış olur. Şimdi Nani var orada. Nani tehlikeli bir kardeşimiz. Ona çok da bulaşmamak lazım da. Bizim adamı ben bir böyle canlayabilirim ya. Oha Frank. Herif sekiz yapmış ya. Allah'ın aşkına. Bu karakter burada nasıl sekiz kasılabilir ya? Ha? Şöyle bir direkt ultileyeceğim seni. Bunun canı biraz bir gitsin. Kank buna gel buna. Ula bırak onu, ne yapacaksın onu?
Şunu bir al. Oğlum ilk onu aldın şimdi. Oo, arkadan geliyor Shelly. Shelly dur, sakin ol. Biz burada bir Barley'i indirelim ya. Geçti mi gerçekten o? Sana yazıklar olsun. Nasıl kaçırdım bu adamı ya? Ya adam o kadar çok boşa sıkıyor ki daha ultiyi bile almadı yani. Reis'im. Ne olacak böyle? Al işte. İşe bak. Öfkeliymiş map. Map'in öfkeli olduğunu bilmiyordum bu arada. Neyse dur bakayım. Aa, çok şükür ultisini aldı. Bekle kanka beni. Oynarız. Frank yine bayıldı. Barley. Barley'i de bay... Ne yapıyorsun lan? Yok, bu adamın kafa yerinde çok değil. Bu adamın kafası yerinde değil. Oy, ne diyorsun ya Shelly? Shelly'cim ne diyorsun ya? Şöyle bir ultilisek seni. Ultilisek yalnız. Tamam, çok güzel. O öfkeyi al. Kings. Kesmen lazım onu. Yani bir sonraki öfkeyi de almak için bekledi de. Alırsın bu arada ya. Hiç beklemene falan gerek. Oğlum ondan o kadar hasar yersen o seni keser. Oy, güzel güzel, tamam. Öfke yine de kurtardı. Çok da büyük bir şey olmadı da. Evet arkadaşlar, bir tur daha girdim. Bakalım yanıma Crow geliyor. Az önce bir tikle eksi yedim arkadaşlar. Ben öyle saymıyorum abi. Ben o eli saymam. Çünkü adam tek başına takımların üstüne falan rushladı abi. Saçma sapan bir oyun çıkardı. O saylanmaz. Bu saylanır. Emzük. Fake'çi ya kardeşim. E bunları yedin, nasıl olacak o? Fake'ler nereye kadar? Şöyle bir zortlatalım sizi arkadaşlar. Ben bunları alırım ya. Öleceksem de burada öleyim yani. O kadar o adamları keseceğim ben. O yükleri bırakacağım. Olmaz. Olmaz. O yükler alınacak. Seni bir canlayalım şöyle. Sana vuran olur belki. Tamam. Güzel canladık. Ama öfkeliyse de gitme. Saçmalama yani. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Aa, öldürdü onu. Güzel. O zaman oraya bir... Oğlum adam beni fakeliyor ki. Öldü. Aa, nasıl öldü? Oha, ikisi birden öfkeli. Oğlum siz de ne kadar öfke canavarı adamlarsınız. Bunları sana salmam. Olmaz yani. Onlara da salmam. O da olmaz. Tamam, şimdi şunu bir alalım bakalım. Onu bir sal istiyorsan tek yersin bak ha. Sonra hack falan deme, haberin olsun. Ne oldu onu attın bana? Onu bana attın, ne oldu ha? O da öldü. Şöyle bir spin atalım. Toksiklik olsun biraz. Hak etti. Yakalayın bakalım şunu. Sen şunu yakala. Onu da yakaladı ve Bayıldı. Yanıma güzel bir karakter verir misin? Eyvah. Jackie mi lan o? Eyvah be ya. Leon sandım. <laughs> Seli Leon sandım. Sarı Leon var ya arkadaşlar. Başta o sandım da Jackie tırt bu arada. Jackie ne abi? Ne alaka? Map açık map. Burada gider. Abi Frank de var. Evet, garip bir lobi. Garip bir lobi. Seni canlayalım mı? Gerek yok. Hop Frank'i. Oradan çıkacak o ya. Hop. Buradan çık. Hop. Şuradan çık. Kenk sen alma onu ya. Sen onu aldırsan muhtemelen bir de milletin üstüne koşup ölürsün yani. Böyle bir yakalayalım sizi arkadaşlar. Tamam. Öldün sen. Sen sen bir çıkar mısın canım benim? Tamam. Onu halle hallettik onu. Hallettik onu. Şurayı bir... Ay bayılmasaydın iyiydi biliyor musun? Benim gitmem lazım buradan. Al al öfkeyi al. Benim gittiğimi görmedin mi gerçekten? Bu ne yapıyor? Tiki bize spamlıyor. Dur bir adamı göstermeyin, belki buraya gelir. Geliyor mu Tiki? Tiki gelmedi. Tamam ben oynuyorum ya. Kral ölme ama bak böyle olmaz yani ölürsen. Sana da okey diyeceğim de ben de okey yok. Kalp var al. Byron kalp. Geleceğim mi Nani? Ben şunları bir darlayayım ya. Sen öldün dayı. Sen bir çık. Sen de bir çık. Tamam sen de öldün. Adamları bir zortlatmış olabilirim arkadaşlar. Anlık. Ya. Bu nedir ya? Ayıptır birader be. Vay, dandik yakalandık arkadaşlar. Baya dandik yakalandık. Ee, kanka onları tamam alırız alırız. Eyvallah eyvallah bekletti. Kral bekletti bize. Gaza gitme sakın da ben giderim. Bir daha burada yakalanıyormuşum ölüyormuşum. Komik olurdu bu arada. Bence güzel olurdu yani. Sea bro. Bunu bir alabilir miyim? Bunu da şöyle tek. Bitti. Bu kadar. Tabii ki adam Jackie olduğu için tekrar girmedim arkadaşlar. Tekrar oynaya basmam asla. Hiç işim olmaz hocam. Tamam güzel kazandık. Sıkıntı yok. Ama devamına da gerek yok. Şimdi bize yük vermedi. Bizim ortaya rushlamamız lazım galiba. Ortada da bir tane var ki aga biz ölelim direkt. Ben şuraya gideceğim şimdi. O da oraya gelecek. Geleceğim mi? Aa gelmedi. Hayret. Belki zıplaması falan. Tamam tamam aldık kaçtık. Ben şuradan yine bir dolanacağım da. Ona belli olmaz o çalının içinde falan bekliyorsa. Aman yakalanmaya gerek yok. Bu bizim adam mı yoksa? Lan bir dur. Bizim adam. Sea bro. Canladım seni. Sıkıntı yok. Bendensin. Benden olmasan canlamazdım bak ama yani. Değerimi bil. Tiki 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 tiki. Yok burayı iyi değil. Burayı iyi değil. Ne oldu lan, o zıpladı mı o adam? Ha Dynamike var.
Kanka selamünaleyküm. Yükleri aldım gidiyorum ben. Allah'a emanet ol. <laughs> Kim kimi kesti bilmiyorum ama yükler bizim oldu. Hop. Bize gelme. Hey alo. Adam afık mı? Yok değil, geldi. Kanka interneti gidiyor bunun ya. Bunun internetinde bir şeyler oluyor. Yo. Taktik yapıyor galiba. An- anlamadım. Ben bile anlamadım. Rakip anlama rakip bile anlamaz yani, helal olsun. Adam istemeden bir şeyler yapıyor ama. O Primo sekiz miydi peki? Ben yanlış görmüşümdür inşallah. S A arkadaşım. Dynamike. Senin yapacağın işe tükürem ben. Ulan mis gibi şu adamları kesecek. Yalnız Dynamike oynadı ha. Lan ne yapıyorsun? Oo, zıplama yok. Sat zaten. Aa dur. Satmadı. Sen de o öfkeyi al, Dynamike gelmesin. Öfkeyi gördün mü acaba? Çok merak ettim. Görmedi galiba. Bunu bir alalım. Bunu bir aldık. Sallarım bak ha. Bunları bir. Şunları bir. Tamam. Ölür ölür onlar ölür. Ölü o ölü. O adam ölü. Yine bir şekilde almayı başardık mı? Başardık arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Karakteri de yedi yüze de böyle getirmiş olduk hesaplaşmada. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Siz ne kadar sezon ödülü aldınız? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.